Evet. Şimdi gelelim Türkiye'de ekonomi. Seçime bir hafta var. İşte geçen haftadan bu yana ekonomide çok ciddi bazı değişimler oldu. Doları tutabilmek için akla hayale gelecek her şeyi yapmaya başladılar. Kredi faizleri anormal arttı. Öyle böyle değil ama yani öf. Kredi kartlarından para çekemiyorsunuz, avans alamıyorsunuz. Parayı daraltmak için, yani doları tutabilmek için seçime kadar, seçimden sonra Allah kerim diyorlar. Şimdi ilgili haberimizi izleyin. Pek çok kişiyi çok yakından ilgilendiriyor sanıyorum.
Merkez Bankası'nın 17 Mayıs tarihi itibariyle bankalara gönderdiği yazıda hem tüketici kredilerinde hem de kredi kartından çekilen nakit avanslarda belli sınırlamalar getirildi.
Bankacılık kaynaklarından alınan bilgiye göre seçim öncesinde Merkez Bankası'nın sözlü talimatı sonrasında kamu bankalarının 250 bin lirayla konut kredilerini sınırlaması sonrasında çoğu özel bankanın konut, taşıt, ticari ve ihtiyaç kredilerini karşılama noktasında 29 Mayıs'a kadar adeta frene bastığı öğrenildi.
Bu sınırlama aslında Merkez Bankası'nın gütmüş olduğu liralaşma politikasına uygun olarak yapılan bir hamle.
Bu durum bankacılık sektöründe işlerin karışmasına neden oldu. Bankalar hem ticari hem de tüketici kredilerinde yeni düzenlemeye gitti. Faizler yükseltildi, vatandaşın kredi alma imkanı neredeyse kalmadı. Kredi kartlarında nakit avans kapandı.
Aslında bunun hedefi şu: talep yönlü enflasyonu kırmak. Yani burada Merkez Bankası ve BDDK'nın uygulamış olduğu politikalarda hızlı bir şekilde enflasyona mücadele edilerek enflasyonun gerilemesini istemek ve bununla beraber de tüketicilerin oluşturmuş olduğu talep yönlü enflasyonu kırmak.
Konut kredisinde faiz oranının %4'lere yükseldiği, ticari, taşıt ve ihtiyaç kredilerinin ise 3-3,5 bandı arasında seyrettiği görülürken, söz konusu oranlarda seçim sonrasında yeni fiyatlamalara gidilebileceği belirtiliyor.
Ücretler arttıkça fiyatlar artıyor. Bu da iktisatta ücret fiyat sarmalına sokuyor ekonomiyi. Bu sebepten dolayı ücretlerin artmasıyla beraber kişilerin bu talep yönlü enflasyon artıracağı ve harcamalar artacağı için daha önden bir önlem almak istiyor Merkez Bankası ve BDDK. Buna ilişkin regülasyon getiriyor.
Konut başta olmak üzere ihtiyaç kredilerinde seçimin hemen ertesi günü olan 29 Mayıs'a kadar kredi taleplerinin ertelendiğini, şu anda %4'lere yükselen faiz oranlarında ve bankacılık sektöründe de seçimlerden sonra yeniden düzenleme yapılacağı öngörülüyor.
Merkez Bankası'nın milli ekonomi kapsamında ve liralaşma politikası kapsamında enflasyonu azaltıcı önlemler alması kaynaklı bir önlemdir bu. Bankalar kendi